Alo.
Ha.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Meltem gözünü seveyim gene abuk sabuk bir şeyler isteme benden ya. Bak ne güzel tüm gün böyle evde oturup televizyon seyretmek istiyorum ben.
Tamam, seyret. Ben seyretmene bir şey demiyorum. Ben bir şey istemeyeceğim senden, bir şey söyleyeceğim. Yani kendimle ilgili.
Gene saçının rengini falan mı değiştireceksin? Değiştir, ne yapıyorsan yap. Ben zaten anlamıyorum.
Hayır Haluk, saçımın rengini de değiştirmeyeceğim.
Eşyaların gene yerini mi değiştireceksin? Ne olur bak başıma iş çıkarma gene.
Hayır Haluk, değiştirmeyeceğim.
Ha, iyi.
Ama iyi fikir ha. Aa, ya uzun zamandır değiştirmedik biz eşyaların yerini. Benim canım sıkıldı aslında, doğru söylüyorsun. Bir ara böyle bir değiştirsek iyi olur.
Kötü bir fikir, kötü bir fikir söylemedim farz et.
Tamam, o zaman ben kendimle ilgili bir şey söyleyeceğim.
Dinliyorum.
Haluk bir gözüme bakar mısın? Şu televizyondan gözünü alıp bir bak. Önemli bir şey diyorum. Bir, bir ciddiye al beni, ilgi göster. Bir bak bana. Güzel bak. Güzel bak. Yani söylediğim zaman ne tepki vereceğini çok merak ediyorum. Güzel.
Emin misin?
Hı hı. Çok eminim.
İyi. Tamam o zaman. Yani sen bilirsin.
Ama e, bu şimdilik aramızda kalsın.
Niye? Söyle herkese bilsin.
Hayır. Ya ben Gönül'le Tuna'ya ve babama kendim söylemek istiyorum. Yani akşam hep beraber bir yemek yeriz. Hem bu sebeple bir kutlama da yapmış oluruz.
Ha niye bu kadar büyütüyorsun ki? Niye her şeyi bir kutlamaya çeviriyorsun ki? Güzel güzel söyle, rahatla.
Haluk ben bir karar aldım.
Ah.
Ve bunu sevdiğim insanlarla kutlamak istiyorum. Artık en ufacık bir şey bile kutlayacağız. Uzun ve Mutlu Yaşamanın Sırları diye bir kitap okumuştum ya. Orada yazıyordu. Uzun ve mutlu yaşayan insanlar en ufacık bir şey bile kutluyorlarmış. Biz de o yüzden kutlayacağız bunu.
Sen yaşın ilerledikçe daha da böyle garip bir hal almaya başladın ha.
Bunun neresi garip?
Evet.
Neresi garip yani? Niye garip? Niye garip? Hiç de garip falan değil. Şimdi bu söylediğim şey aramızda kalıyor, tamam mı?
İyi tamam.
Söz mü?
Tamam dedik.
Evet, aa, söz mü?
Söz.
Tamam. Ay çok heyecanlı. Hı?
Ya heyecanlı yarıda bölmek istemem ama benim de çay bitmiş hani.
Neden gidip kendini almıyorsun?
Ya kırk yılın başı bir çay istedim onu da yani söylenmeden getirsen olmuyor mu?
Ay ben sana çay getirmeyen biri değilim zaten. Bu çayı da ben getirdim de şurada bir heyecanlanıyorum, bir seviniyorum, bir şey yani.
E tamam heyecanlandın, tamam heyecanlandın. Bitti, bir, bir tane çay istedik.
Ha bitti. Heyecanlandım, bitti.
Zaten açık koymuştun.
Git kendin koy o zaman.
Ya bir şey rica ettim. Gözünü şurada bak televizyon seyrediyorum.
O zaman verdiğim çayı açıkmış koyulmuş diye tartışma. Ver. Ver.
Sağ ol abi. Bu ne?
Bavul.
Aa, gerçekten mi? Ben de kuyruklu piyano zannettim.
Ne bavul canım? Ne, ne alakası var kuyruklu piyano? Dalga mı geçiyorsun Haluk?
Ne işi var bavulun burada?
Benim banyo kitim var içinde abi.
Niye?
Banyo kiti, senin banyo kitin yoksa bana ne yani? Benim banyo kitim var. Benim içinde şampuanım var, e, özel saç kremim var, sonra vücut jelim var. Vücut jeli çok son derece önemli yalnız. Bir peeling yapıyorum bir de onlar var. Kese, özel kese aldım, böyle masaj gibi yapıyor. Sonra vücut losyonum, e, nemlendirici var, tarak var. Ne şaşırıyorsun abiciğim ya? Allah Allah. Sende yoksa ne yapayım yani? Bende var.
Oğlum bende tabii ki yok. Bende bir tane sabun var. Böyle saçımı sabunluyorum, vücudumu sabunluyorum, yıkanıyorum doğru düzgün. Ne peelingi, ne bilmem nesi. Bu ne?
Bluetooth hoparlör.
Niye?
Ben müzik dinlemeden hayatta yıkanmam. Mutlaka müzik dinliyorum da Haluk bir şey soracağım. Demin şey, Emine yok galiba. E, kibrit var mı abi sende?
Niye?
Kibrit lazım. Ne, mum yakacağım içeride.
Oğlum elektrik var.
Evet var. Ama ben, ben banyoya girdiğim zaman ışıkları kapatıyorum Haluk. Mum yakıyorum. Böyle daha böyle mistik bir hava veriyor. Yani çok güzel oluyor gerçekten. Kibrit yok mu ya?
Tamam git getiriyorum. Git, git, git.
Kibrit çok önemli. Çakmak da olur.
Anladın mı güzelim?
Ha, tamam anladım.
Gidemem ben, gelemem ben, her güzele gönül veremem
Tuna amca ne yapıyor? Şarkı mı söylüyor baba?
Eğer buna şarkı söylemek denirse.
ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm, üşüdüm, ay üşüdüm, üşüdüm, buz gibi oldu su. İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma.
Tuna! Sus oğlum! Çocuk ders çalışıyor.
Sevda nedir bilmezdim, o da geldi karşıma.
Sen devam et. Ben şu Tuna amcanı susturup geliyorum. Yoksa komşular gelecek. Kardeşim ne haber? Eyvallah iyidir. Ya ne diyeceğim? Benim senden küçük bir ricam olacak Meltem'le ilgili. Ama bak bu aramızda kalacak. Yani kimsenin duymaması lazım, tamam mı? Yani Gönül ve Tuna bile bilmiyor. Meltem sadece bana söyledi. Ben de senden yardım isteyeyim dedim. Evet evet. Aynen. Aynen öyle. Ama hiçbir şekilde kimsenin duymaması lazım, tamam mı? Tamam kardeşim. Eyvallah, teşekkür ederim. Hadi konuşuruz.
Duydum, duydum, duydum Haluk, duydum Haluk. Duydum Haluk, duydum, duydum, duydum.
Oğlum ödümü kopardın.
Ama duydum Haluk. Ya Meltem'in sırrını biliyorum Haluk, Meltem'in sırrını biliyorum. <laughs> Hayır abiciğim yani dinlemedim de yani benim adımı bir de Gönül'ün adını geçince tabii kulak misafiri oldum.
Sen beni mi dinledin?
Birazcık ne diyor diye merak ettim. O sırada öğrendim yani. <laughs> Güzel haber ama çok çok mutlu oldum yani.
Unut, unut. Meltem kendi söylemek istiyor. Böyle akşam yemeğe çağıracakmış herkesi, kendisi açıklayacakmış. O yüzden duyduğunu unutacaksın.
Bilmiyorum yani unutabilir miyim? Ben öyle kolay unutamayabilirim Haluk yani. Yani
Beni hiç ilgilendirmiyor. Eğer unutmazsan seni çok fena yaparım.
yok abi ben yani unutmak isterim. Yani yani gönül olarak isteyen gönül olarak dedim yani gönül yani ben söyleyebilirim gönüle. Yani söylemezsem çatlarım patlarım abi ben.
İster çatla ister patla beni ilgilendirmez. Unutacaksın. Yoksa çok fena olacak. Tomruğu kafana vururum ha.
Haluk ben e, gönüle mesaj atsam yani söylemeden mesaj atsam.
Oğlum bak sen beni delirtmek mi istiyorsun? Hiçbir şey söylemeyeceksin diyorum.
Tamam söylemeyeceğim diyorum mesaj atayım.
Meltem kendi söyleyecek.
Abi mesaj atayım ya.
Hayır.
Söylemiyorum ama.
Saçma sapan konuşma.
Bak, mantığını düşün. Söylemiyorum mesaj atıyorum abi.
Bak seni çok fena yapacağım.
Tamam tamam şansımı diledim. Tamam abicim ya tamam.
Kendi söylemek istiyor.
Anladım ama yani yani ben gönülden hiçbir şey saklamam ki abicim ya. Bugüne kadar hiçbir şey saklamadım ben. Yani her şey olduğu gibi söylerim. Yani benim doğam böyle.
Ha, öyle mi?
Evet.
E, bittim ben Haluk, bittim ben Haluk diye geldiğin günleri unutuyorsun. Yediğin haltları dominant teyzenden saklayacağız diye göbeğimiz çatladı hatırla.
O gün milattı. O gün ben söz verdim karıma. Bundan sonra senden hiçbir şey saklamayacağım dedim. Hiçbir şey saklamıyorum.
Bu iyi bir şey. Kendi söylemek istiyor. Sen de böyle ilk defa duymuş gibi davranacaksın, şaşıracaksın. İyi oyna.
Tamam tamam oyun, yani onu oynarım ben. Onu hayatta anlamaz. Yani ben öyle bir şey yaparım ki Meltem bir aha bak nasıl ya şey der bana. Ee, beni görünce bir yani öyle bir yaparım ki ben. Tuna nasıl ben böyle bir şey şaşırma görmedim der yani. Yani ilk,
Ben onu bunu anlamam oğlum. Abartma.
yok niye abartayım canım ya.
Abartırsın biliyorum seni.
Hayır Haluk olur mu öyle şey? Yani Meltem şey yapar bana yani. Bak göreceksin yani. O konuda ben çok iyiyimdir de ben gönül açısından diyorum ya.
Bak sakın hiçbir şey söylemeyeceksin gönüle.
Yani
Hiçbir şey söylemeyeceksin. İlk defa duymuş gibi de oynayacaksın yemekte böyle. Aa diyeceksin. Gerçek gibi böyle. Aa.
onu abi onu söylemene gerek yok.
E tamam göreceğiz.
O, o çok kolay o yani. Ben ne zaman abarttığımı gördün Haluk bugüne kadar ya.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Ya bak şey, kesin net sana söylüyorum yani o konuyla ilgili.
Tamam. Aa, bak buraya yazıyorum. Bir abart, bir çaktır bak ne yapıyorum seni.
Ya lütfen Haluk yani, yani her şeyi söyle bana bunu ama bunu bana yapma yani rica ediyorum yani.
Göreceğiz.
Ay! Gönül arıyor. Haluk Gönül arıyor. Gönül, Gönül arıyor Haluk. Haluk Gönül arıyor.
Neden panik yapıyorsun? Aç telefonu.
Nasıl açayım Haluk ya ben şimdi?
Aç ve normal konuş.
Meltem'in sırrını saklayacağım ben. Meltem'in sırrını saklayacağım, hayatta söylemeyeceğim.
Oğlum telefonu aç ve normal konuş.
Kendimi telkin ediyorum Haluk lütfen. Meltem'in sırrını saklayacağım, Meltem'in sırrını. Açıyorum Haluk.
Gönül! Nasılsın Gönül? Şey yapıyorum ben şu anda Haluk'la oturdum, sohbet ediyoruz. Havadan sudan konuşuyoruz Gönül. Ee, yok yok, çok, kesinlikle Meltem'le ilgili konuşmuyoruz.
Bir dursun oğlum.
Havadan sudan konuşuyoruz. Yok öyle bir şey. Niye Meltem'le hiçbir şey, Meltem'le hiçbir şey ilgili söylemedi bana Haluk şu anda. Tamam Haluk, tamam. Tamam bir tanem. Gidip bakıyorum çocuklara hemen. Tamam. Çocuklara bakmıyorsun, neredesin diye şey yapıyor. Ben gitmem gerekiyor Haluk. Ama bir şey söylemedi.
Oğlum niye konuşuyorsun? Niye uzatıyorsun? Niye Dominant teyzenin kulağına kar suyu kaçırıyorsun?
Ya kaçırmıyorum abiciğim ya. Ben böyle şeyleri tutamam. Bir an bilmiyor musun beni ya? Ya bir, bir an bildiğim bir şeyi nasıl saklayacağım onu düşünüyorum ya.
Oğlum bak saklayacaksın. Sakın çaktırma. Sakın çaktırma.
Hayır.
Zaten akşama bir şey kalmadı. Gönül kendisi öğrenecek zaten.
Tamam, olabildiğince gönülden uzak durmaya çalışırım ama ben bu kadar büyük bir haberi ya nasıl saklayacağım yani?
Saklayacaksın.
Tamam, tamam. Bir şey yapacağım yani. Kendi rekorumu kırmaya çalışacağım.
Evet, evet. Bak sonra bunu da böyle kutlarız. Hatta bunu da paylaşırsın.
Bir dakika bak, bu güzel geldi. Bu iyi, iyi fikir bu. Yani bunu olgunlaştırmam lazım kafamda. Bir rekor kıracağım. Yani ben bendeki haberi saklama rekoru.
Hadi.
Sonra bunu sosyal medyada paylaşacağım ama.
Tamam, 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 tamam.
Tamam mı?
Hadi git çocuklara yanına.
Doğru. Çocuklara bakayım ben.
Hadi, hadi, hadi.
Olabildiğince gönülden uzak dururum ben. Haluk, merak etme.
Evet. Doğal davran.
Ee, şey, e, peelingleri bırakayım mı ister misin? Hayır. Ee, keseyim, keseyim. Yani ondan alayım bir tane sana Haluk. Çok teşekkür ederim bu arada.
Hadi.
Ben, ben banyoyu kuruladım iyice.
Git.
Tamam. Haluk gidiyorum ben.
Git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.